Bu sefer Tulumtaş Mağarası'ndayız. Arabamızı park ettik. Şimdi alanı ilerliyorum. Ve baktığımızda gerçekten Ankaralıların ilgi gösterdiği bir mağara. Yeni açılmış olmasına rağmen. Hadi bakalım biz de görelim nasıl bir mağaraymış. Evde oturmak yerine yine kalkalım, Google Maps'ten araştıralım. En yakınımızda bulunan, gezilecek, görülecek, belki kültürel, belki sanatsal, belki ikisinde bir arada olduğu bir yerlere gelelim. Ben de bugün Tulumtaş Mağarası'ndayım. Gerçekten çok hoş fotoğrafları vardı. Bir de kendimiz görelim. Bakın oyuk ne kadar görkemli. Girişi çok hoş yapılmış. Şimdiden beğendim. Hava çok güzel. Bir Ankara havası. Sanırım mağaradan çıkmış taşlar bunlar. Bakalım. Müze kartın geçeceğini umuyorum. İlerleyen süreçte bilgi veririm. Hediyelik eşya alanı. Mağaraya ilerleyelim.
Hadi biz devam edelim.
Müze kart geçerli değil. Biletle içeri girelim.
Taşın nerede?
İlk andan itibariyle gerçekten büyüledi. Yönlendirme çok basit yapılmış. Ambiyans gayet hoş. Sanırım ilerleyen sürelerde ortamda bir tema müzik de olacaktır. Yukarıdan damlayan minik minik sular var nemden ötürü sanırım. Işıklandırma mağarayı gerçekten apayrı bir boyuta taşımış. Sanırım şu şekiller burayı ikonik hale getirmiş olabilir. Doğal bir yapının bu şekilde olması gerçekten çok ilginç. Bakın adeta temel kolonlar gibi burayı ayakta tutuyor. Gerçekten çok iyi. Kolonlar çok hoş.
Doğal bir sürecin bu kadar estetik ve bu kadar insani bir kolon temel atımı gibi olması çok hoş.
Siz yeni mi geldiniz? Tamam. Sen de. Tabii.
Alanın genişliğini şu şekilde geniş açıdan da görelim. Tema müzik eksik hala. Bunu söyleyebiliriz sanırım. Ben şu koca kayayı çok beğendim. Adeta alanda sahipliğini, ağırlığını koymuş. Çok hoş. Az önce önünden geçtiğimiz kayanın yanından ilerliyoruz. Doğanın gücünü tekrar görelim. Yerle bağlantısı yok. Şu şekilde sonlanmış bir kaya. Geniş bir sarkıt denilebilir belki. Şu şekilde. Altı boş. Bu şekilde dikey küçük oluşumlar da var. Girişte karşılayan kolonumsu yapı demek ki. Küçük haliyle bu şekilde. Belki beni en etkileyen şu yere bağlantısı olmayan koca kaya. Gerçekten çok hoş. Çünkü gerçekten yerle bağlantısı yok. Ve çok huge. Bakın. Hiçbir bağlantısı yok.
Bir de bu açıdan bakalım. Çok hoş. Ben en çok bunu sevdim. Bu büyük kaya arkadaşı. Ama tabii sarkıtlar her yerde, mini mini sarkıtlar. Alışkın olduğumuz şekilde.
Değerli ziyaretçilerimiz, Gölbaşı Belediyesi Tulumtaş Mağarası'na hoş geldiniz. Değerli ziyaretçilerimiz,
Mesela şu kolonun oluşumu
5 milyon yıllık
çok hoş. Belki de kesilmiş gibi ama emin değilim.
Mağaranın toplam uzunluğu 549 metre olup sadece 150-160 metresi ziyarete açılmıştır. Mağara içerisinin sıcaklığı 10-11 derece olup yaz kış aynıdır. İçeride herhangi bir yaşam bulgusuna rastlanmamıştır ve bulunana kadar da kapalı kalmıştır. Değerli ziyaretçilerimiz, Gölbaşı Belediyesi Hoş geldiniz.
Minicik bir kuş. Çünkü aslında buralar onlara ait.
Doğal dokuya zarar vermemek için sarkıtlara dokunmak ve yürüyüş yolunun dışına çıkmak yasaktır. Doğal dokuya zarar İçeride herhangi bir yaşam bulgusuna rastlanmamıştır ve bulunana kadar da kapalı kalmıştır. 160 metresi ziyarete açılmıştır. Mağara içerisinin sıcaklığı 10-11 derece olup yaz kış aynıdır. İçeride herhangi bir yaşam bulgusuna rastlanmamıştır ve bulunana kadar
Kolonlar gerçekten çok etkileyici. Zemin de bu şekilde. Peki mağara ile ilgili genel değerlendirmemiz nedir? Belki diğer mağaralardan farkı girişteki o geniş kolonvari yapılar, doğal yapılar mağarayı biraz daha farklı kılmış olabilir. Mağara küçük, müze kart girişi yok. Yarım saat maksimum ayırmanız gereken süre. Görmeye değer mi? Bence o girişteki kolon şeklindeki yapılar güzeldi. Ama şart mıdır bilemem.
Böylesi bir oyun içinde oluşması, girişi gerçekten etkileyici bence. Şimdi kafeteryasına ve hediyelik eşya kısmına bakalım.
Nasıl seviyorsun? Bunu aldıktan sonra sıkıyoruz. Rahatsız ederler. Alerjik hastalıklar için çok iyiymiş. Denge taşıymış, gözünü temizlermiş. Zihni açarmış.
Magnetler.
Çok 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 güzel. En şifalı taşlardan bir tanesi. Bulunuyor. Ben sigara içiyorum. Oğlum sen benim sürekli defa sigara içiyor ya. Vallahi içiyorum. Bak sabahtan kaç sigara içiyorum. Çabuk gel hadi.
TULUMTAŞ MAĞARASI'NI şöyle sonlandırabilirim. Neden müze kart geçerli değil? Bu hiç hoş değildir. Yapıda kısa bir süre ayırmak yeterli. Ama şu girişin görkemini söylemeden olmaz. Girişi gerçekten görkemli. İşletme güzel olmuş. Kafeteryası, hediyelik eşya kısmı, tuvalet kısmı, girişin o ambiyansı çok hoş. Ama böyle basit bir mağara diye düşünebiliriz belki. Tarihi bir önemi varsa henüz ben bilmiyorum. Ya da içerideki bilgilendirme sesinde çok bir şey duymadım. Canlı yok. Bazı kuşlar uçuyordu içeride, çok hoş. Yine de gezdik, gördük. Evde oturmadık. Günümüzü güzel değerlendirdik. Diğer gezimizde görüşmek üzere.